Arkadaşlar, ben SAID. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar oyun tanıtımı yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu oyun arkadaşlar Simple Sandbox 2 gibi 2 yazıyor arkadaşlar. Çok iyi bir oyun. İşte Minecraft gibi istediğiniz gibi ev yapabiliyorsunuz. Paralarla eşyalar, arabalar, silahlar satın alabiliyorsunuz. İlk önce şöyle girelim arkadaşlar. Direkt size göstereceğim. Sesi biraz kısayım. Hayır abi, istemiyorum, istemiyorum. Gördüğünüz gibi giriyor. Şu shop'a girelim. Buradan silahlarınıza skin alabiliyorsunuz. Bu silahlar sizle birlikte geliyor arkadaşlar. Yani parayla almıyorsunuz. Benim de oyunda param yok. Burada helikopterler var. Bug'a girmiş galiba. Şurada eşyalar falan var. Şurada motosikletler. Şurada arabalar. Ben şu arabayı siyah boyattım. Normalde sarı olarak geliyor. Adam seçebiliyorsunuz. Ondan sonra şey seçebiliyorsunuz. Silahlarınıza skin seçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi AKM'de bir... Oha, çok güzel. Hem de zebra desenli. Şuradan şapka mapka alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi çıkalım buradan, direkt şöyle girip kendi dünyanıza girebiliyorsunuz. Ben buradan kendime bir dünya oluşturmuştum uzay diye arkadaşlar. Direkt girelim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada istediğiniz gibi şey yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şunlar bedavaya geliyor. Şu arabalar, direkt siz para vermiyorsunuz. Başka arabalarda ama para vermek zorunlu arkadaşlar. Ben şu arabayı alacağım. Uzay gemisinde araba kullanılır mı demeyin. Demek ki kullanılıyormuş. Şöyle. Hayır abi. Burada ben ineyim. Şunu çık bir. Şunu bir yok et. Motosiklet alsam daha iyi olacak bence. Bike'a gir. Motoru al. Koy şöyle. Üstüne binelim. Ha, tamam. Gördüğünüz gibi şöyle inelim. Ben size yaptığım odayı göstereyim. Hatta ben yapmıyorum. Ben yapıyorum da içindekileri ben yapıyorum. Geri bu uzay gemisi kendiliğinden map olarak veriliyor size arkadaşlar. Çok fazla gigabyte istemiyor diye hatırlıyorum. Aa, burası benim odam. Dur şöyle in. Başka odalar boş gördüğünüz gibi oraları doldururum. İsterseniz online bir şekilde arkadaşlarınızla bu oyunu oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi evimde her şey var. 3 tane şey, yangın söndürücü. Uzayda yangın mı olur? He.
Düşüneyim. Şurada gördüğünüz gibi bilgisayarım. Şurada gördüğünüz gibi. Şurada su aletim. Alet ne oğlum, işte su şeyi. Şuraya basarak falan açabiliyorsunuz şunları arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra yatağım var arkadaşlar. Burada sizlerle oyunlar çekebiliriz. Gördüğünüz gibi burada da bir sürü şey var. Burada da var. Oturabiliyoruz şu koltuklara. Evet, toplantıya geçelim. Bana bir muz verir misin? Gördüğünüz gibi burada tahta var arkadaşlar. Ama biz bunlara değil, özel bir oda yapacağız arkadaşlar. Şu 3 numaraya giriyoruz. Şuradan direkt şuraya girelim. Ondan sonra neye bakalım öncelikle? Öncelikle bir yatağımızı koyalım diye düşünüyorum ben. Neredeydi yataklar? Bu da kızlara özel olsun veya erkeklere özel olsun veya kız takipçilerimize olsun bu da. Erkeklere özel yapmıştım. Kendi odam o da. Şuraya bir yatağını koyduk önce arkadaşım. Ondan sonra şuradan bir saat alalım. Şöyle bazen kendini uyandırmak ister şu şekilde. Şöyle biraz yaklaştırıp şöyle uzaklaştırıp şöyle de yaklaştırabiliyorsunuz. Şu şekilde koyalım. Gördüğünüz gibi gugutluk saat. Ondan sonra ne koyalım? Şimdi ofise gelelim. Çoğunlukla ofiste eve ihtiyacımız olan şeyleri bulabiliyoruz. Ama bulamadım, evet. Benim masa almam lazım. Masa. Her şey olur. Teşekkür ederim. Yaklaştır biraz şöyle. Şuraya koy. Ondan sonra televizyonumuzu alalım. Nerede televizyonumuz? Abi televizyonu ilk kaybeden adam ben miyim? Ha şurada. Tamamdır. Şöyle koyalım. Bu televizyonu açabiliyoruz. Aa, iki fare. Ne yapıyorsun lan? Ana bazı kısımları koymuşlar. Başka yok. Başka film yok mu? Bilgisayarda var diye hatırlıyorum. Arkadaşa bilgisayarda biraz koyalım. Şimdi ses sistemleri lazım ona. Ses sistemlerini alalım yoksa televizyonu duyamaz. Evet. Çok saçma bir şey oldu ama duyamaz. Tamam. Şunu şöyle bir yana. Simetri hastası olduğum için ama simetrik olmadı. Neyse. İnşallah arkadaş simetri hastası değildir. Şu şekilde.
Şöyle koyalım. Gördüğünüz gibi tablo mabloyu oraya koyuyoruz. Şimdi arkadaşa bilgisayar vereceğiz. Şu muydu lan? Bir durun. Bir bakayım böyle. Şöyle koyuyoruz. Şimdi açalım. Evet, bundaydı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben bunu görmüştüm. Televizyondakini hiç görmemiştim ikiyi. Neyse, devam edelim. Ondan sonra aha, bunlarda ne var acaba? Çok merak ediyorum. Aç. O Minecraft. Minecraft. <laughs> Minecraft. Minecraft'ı da koyalım lan. Minecraft'sız oyun olur mu? Allah Allah. Şöyle. Yok lan, bunu sil bir. Şuraya koyalım. Tavana. Davana davana. Şöyle asmalı asmalı televizyon gibi sanki. Açalım. Gördüğünüz gibi burada da Minecraft'ımız var. Ne haber Minecraft? Bunda ne var acaba? Bunu çok merak ettim. Eski televizyonlarda ne olur ki? Bunu görmedik. Bu ne oğlum? Şöyle bunu da buraya koyalım bari. Aç şunu. <laughs> Ne kadar komik ya. Ondan sonra neyimiz var? Arkadaşlar tuvalet yapalım. Belki çok sıkışır. Benim odamda niye tuvalet yok lan? He, tuvaletini yaparak izlesin. Dit, dit. Ama oturulmuyormuş. Neden acaba? Ondan sonra arkadaşa mutfak falan koyalım. Şöyle al şunu. Şöyle gel. Şu şekilde bir tane. Şuralar açılıyor gördüğünüz gibi. Kapatabiliyorsunuz. Yani tek kelimesiyle şahane bu oyun arkadaşlar. Şuradan da kız, kız olduğu için şöyle pembe bir gardırop alalım. Gördüğünüz gibi bunlar da açılıyor. Kapanıyor. Ondan sonra gelelim buraya. Fırınımız var ama fırını şimdi değil. Şunu alalım. Şöyle getirelim. Şu şekilde olacak bir şekilde. Şöyle koyalım. Bir de şöyle koyalım. Hayır, olmadı bu galiba. Olmadı olmadı. Sil. Allah Allah. Sinirimi bozmayın. Vallahi bozuşuruz. Arkadaşlar uzun zamandır bir video gelmiyor. Çünkü bizim akrabalar geldi arkadaşlar buraya. O yüzden pek fazla video çekemedim arkadaşlar. Bulaşık makinesini buraya koy. Çamaşır makinesi oğlum, bulaşık makinesi ne lan? Bana bir şeyler oluyor bu aralar. Tamam kapat. Öf öf, ne kokudu bura. Bura ne kokudu? Kapa.
Şuradan biraz alalım. Şunu da şöyle koyalım. Bakayım açılıyor mu? Aç bakayım. Tamam. Açılıyormuş. Ondan sonra mikrodalgamızı koyalım. Bunları mikrodalga için koydum. Gördüğünüz gibi açıl. Açıl. Ay ne kadar tatlı açılıyor ya sen. Gördüğünüz gibi benim evimden daha çok özendim buna. Benim evim home office gibi bir şey oldu. Ben evimi başka bir yere taşıyacağım. Şöyle gördüğünüz gibi. Ondan sonra kırmızıyı ver şöyle. Oğlum nereye kayboldu? Ha. <clears throat> Şöyle havlumuzu da koyalım. Elini falan siler. Ondan sonra ne yapalım? Tabii ki de yıkanmadan olmaz. Şöyle koyalım. Yatılabiliyor mu acaba? Hayır tabii ki de. Nerede? Şuradan başka ne varmış? Başka bir de tuvalet şeyi var arkadaşlar. Tuvaleti süpürmek için. Şunu da biraz havaya kaldırıp şöyle koyalım. Ondan sonra arkadaşlar çöp... Aa, <laughs> tuvalet kağıdı olmadan olmaz abi. Nereye? Şuraya koyalım işte. Direkt kalsın tuvaletini yaptıktan sonra. Ondan sonra çöp kutusu koyalım. Çöp kutusu, çöp kutusu, çöp kutusu. Şöyle koyalım. Açılıyor mu acaba? Oğlum açılmayan çöp kutusu ne işimize yarar derken açılıyormuş. Tamamdır. Ondan sonra gidelim. Başka neler yapalım? Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar şunu fark ettim. Kızcağıza hiç şey fırın vermemişim. Evet. Adam neyle yemek pişirecek değil mi? Gördüğünüz gibi uzayda yemek pişiriyor. Harika. Bir de mangal yapalım dışarıda. Ne güzel olur. Şuradan bir de masa alalım. Şu şekilde biraz uzaklaştıralım masayı. Şöyle ortaya bir masa koyalım. Belki yemeğini yer falan diye arkadaşlar. Ondan sonra ne koyalım? Aeroportluk işimiz yok. Ofislik işimiz var çünkü ofis ev sayılır. Yani ev gibi olur. Ofisten ne alabiliriz? Şunu alabiliriz. Bir dakika arkadaşlar. Evet abi bir işim çıktı. Şöyle bunu da koyalım. Beni çağırdı da biri. Ondan sonra şuradan bir led lambamızı alalım. Aslında buraya şey koyulabilir. Bilgisayar bilgisayar. Aynen. Ya oğlum sen bir git. Git sen bir. Hadi amigos. Senlik işim yok. Şöyle. Abi niye ben tutturamıyorum ya şunu? Birazcık in. Neyse böyle de olur. Ondan sonra bilgisayarları getir. Şu. Hayır ya şuradaki bilgisayar. Acaba bu çalışıyor mu? Bunda ne var? Açalım mı? Aç. Bunda da aynı. Neyse. Klavyesini koyalım adamın. Klavye, klavye, klavye. Burada mouse var. Ha klavye.
Ne oldu lan? Yanlışlıkla televizyonu kapattım. Evet. Ne kadar uzaktasın? He tamam. 2 saattir basıyorum gelmedi lan bir. Şöyle şuraya abi niye olmuyorsun? İnat. İnat mısın lan sen bana? Oğlum benim inadım inattır. Seni yok ederim. Abi biraz üstte oldu ya. Niye olmuyor bu? Şöyle biraz uzaklaştır. Şöyle getir biraz. Heh. Neyse böyle dursun artık. Yapacak bir şey yok. Mouse al. Mouse'u da biraz şöyle bir bırak. Abi niye böyle oluyorsun? Ya inat mısın lan sen? İnat. Oğlum inada inatsa bak ben de inadım. Ama boş ver, uğraşmaya değmez. Videodayım çünkü. Biraz da ona dolap verelim. Difficulty'ye değil, buradan eşyaları girelim. Buradan dolap var mı dolap? Dolap yok galiba. Neyse. Çalışma masasına koyabilirdik ama neyse ya. Öf. Bu şey oldu ya, geç kaldı. Şöyle bir rafı alalım. Rafı al ve. Heh. Heh. Oğlum rafta oluyorsun da niye bende olmuyor lan? He? Seni gidi sinsi. Gel şöyle. Bir de arkadaşlar bir ev için çok fazla uğraşmanız gerekiyor. Yani bu direkt bitecek bir iş değil yani. Ben mesela bir ev için yarım saat uğraştığım olmuş. Koy şunu şöyle. Oh yeah. Tamam, çok güzel bir şey oldu. Olduğuna benziyor. Buradan da biraz arkadaş ses sistemleri verelim. Arkadaşlar isterseniz siz benimle birlikte oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bu evi size veririm. Hatta işte kız gibi görünüyorsa şuraları silebilirsiniz. Hatta erkek gibi görünüyorsa da kızlar buraları, bazı şeyleri değiştirebilirsiniz. Hatta kendinize bir sürü ev yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet de şey alalım. Burada bir şey vardı. Difficulty'ye ya ben niye karıştırıyorum ya bunu? Biraz müzik dinleyelim değil mi? Teybi aç bakayım. Ya. Bas bakayım. İnşallah telif yemeyiz. İnşallah. Başka? Güzel. Yeah, rock'n'roll, yeah. Neyse şimdilik değil. Kapat şunu. Kapat. Neyse. Şimdi başka bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Başka ne yapabiliriz? Hiçbir şey yapamayız yani. Evet. Evet, bitti her şey. Yeah. Her şey. Aa, güvenlik kameraları. Kendi evime de yapmam lazım. Hele ki şu şeye bakan. Şuradan güvenlik kamerasını şöyle bir koy. Nerede abi? Heh. Birinci güvenlik kamera.
Tuvalete bakan güvenlik kamera, şaka yaptım. Bir de kapıya bakan güvenlik kamera. Yanlışlıkla bir tane sapık olabilir. Bir de şuralara bakan güvenlik kamera koyalım. Şöyle. Ondan sonra bir de şeye koyalım. YouTube'da video çekebilelim. Hayır abi. Yine reklam falan çıktı. Şaka yaptım tabii ki de. Video çekmesin, ne yapalım? Bunlarla video mu çekilir lan? Allah Allah. Polise mi video çekiyor? Aa, benim evim. Evim evim. Güzel evim. Şuraya bir tane koy. Bir de kapının girişine bir tane koy. Şöyle. Ondan sonra nereye koyalım? Gördüğünüz gibi benim evimde tuvalet yok. Uyurken bakayım içime cin giriyor mu? Bir de böyle koyalım. Şaka şaka. Şimdi izleyemem ben. Gördüğünüz gibi güvenlik kameralarıyla donattık buraları da. Ona lan sanki Samara gördük. Oha. Bisikletimizi de alalım, motorumuzu. Ne kadar daha oda varmış bir bakalım. İleri doğru gidelim. Evet. Evet abi, bitti şimdilik ev. Şimdi burayı bir sevleyelim. Said'in video çekeceği bir video. Tamam. Sev diyelim. Save save. Save oldu mu save? He, oldu. Ne oldu lan, oyundan attı beni. Singer'a gel. Aha. Aha, sevlememiş. Aha, sevlememiş. Sıçtık. Ha, Said'im buradaymış. Yeah. Yeah, niye beni korkuttun lan? Allah Allah. Korkudan altıma ettim oğlum. Reklamlar bir çıkmayın lan. Motosikletimizi alalım, başka bir yerlere bakalım. Umarım sevlemişizdir abi. Bir de sevlememişiz. Düşünsene. O kadar boşa uğraşıyoruz. O ne lan? 5. gare mi? Oraya da gideceğiz. Şimdi bir vlog çekelim. Neler varmış. Git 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 git. Ne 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 ne. Nedense motor Lamborghini'den daha fazla basıyor. Abi sevilememişiz. Galiba, bakayım. Yok abi. Neyse yani. Aa, sevlemişiz, yes. Tamam. Şimdi başka yerlere bakalım. Görüşürüz benim odam. Görüşürüz başkalarının odası. Şuradan bir de inelim. Direkt aşağı inmeyeceğim çünkü görmüştüm aşağısını. Şimdi burada bir kat daha var.
Bu bug'ın adı ne? Allah'ım. Allah'ım, neyse 5. şeye gidelim. Oralar kesinlikle odadır. Acaba bura açılıyor mu? Bir de içinden uzaylı çıkıyormuş. Oha! Oha! Burayı asla görmemiştim. Asla ne oğlum, hiç görmemiştim. Şimdi burada ne yaparız? Ne yaparız? Ne yaparız? Bebeğim, beni özledin mi? Babanı özledin mi? Hadi bakayım kaç basıyorsun? Sizi duyuyor musunuz? Şaka yaptım, şaka yaptım. Oha. Çok iyi. O ne lan? Bir şey olmadı. Sinek gördük galiba. Görüşürüz. Dırırı. Şimdi ben jet alacağım. Jet, jet, jet. Benim adım Jet, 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 Jet. Ay de gel. Oha, bu en hızlı uçan jetti değil mi? Hadi görüşürüz. Uhu. Seni şikayet edeceğim babama. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.